Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fluence'in içinden sesleniyorum. Fluence'in uzun farlarına led takmak ve kısa farlarına led takmak nasıl olur onu göstereceğim. Bir de piyasada bulunan görmüş olduğunuz bam beş ledler var. Hani onları da bir deneme amaçlı takacağım. E, alınır mı alınmaz mı ona göre e, size de bir bilgi olsun diye. Bunları ben takacağım bugün. Ledler C S P yani chip led değil, cob led. Şöyle led yine fanlı cob led. Ben bunu sıfır almadım, ikinci el aldım. Biraz yıpranmış ama denedim, çalışıyor. Bakalım e, ne kadar gidecek ya da nasıl aydınlatma yapacak. Şöyle H yedi kodlu. Zaten Fluence'in e, iki bin on bir model benimki. Fluence e, H yedi kodlu ampullerle çalışır. E, bakalım deneyip göreceğiz. Nasıl sökülür, nasıl yapılır onları anlatmaya çalışacağım. Ayrıca dün aracımın, ben bu bam beşleri e, kısa farlara takacağım. Kısa farlara, yani normal farlara. Ben dün ayrıca Inwells'in yine H yedisinden aldım. Bunlar C S P chip led. Bakın şurada yazıyor zaten chip led C S P. Bu bam beşler ise cob led şu taraftaki. Ama ben Inwells'in chip ledini aldım. Bunları ben uzun farlara ka-, e, taktım. Şimşek etkili diye selektör yapınca falan. Bu bam beşleri de normallere takacağım. Bakalım, e, nasıl olacak, nasıl şey yapacak. Bakalım. Hadi bakalım. Deneyelim. Evet arkadaşlar, Fluence'in gördüğünüz gibi Inwells'i uzunlara taktım. Led far takarken aklınızda bulunsun, dikin olacak. Böyle. Şimdi bunlara takacağız. Bunlar kısa farlar. Fluence'de farı değişmek için farı dışarı almamız gerekiyor. Çünkü burası, e, el, el sığmıyor. Farı dışarı alacağız. Şuraları sökmemiz lazım. bir, iki, üç. Aynı şekilde karşı tarafta aynı. Arkadaşlar bu vidaları açmak için tork yirmi. Şöyle şu uçlu bir vida ucu lazım. <clears throat> Arkadaşlar vidaları söktüm. Bunu sökmem üç, iki üç dakikamı aldı. Şöyle çekince zaten far geriye geliyor. Şuradan işlemi rahatça yapabiliriz. Uzunlar için bu taraf, kısalar için bu tarafı söküyoruz.
Şu soketi çıkartacağız. Şurada bir yay var. Bak şu. Görünüyor mu? Şu yay. Şuna bastırınca atıyor. Bir de altta var. Açıp bunu dışarı çıkartıyoruz. Zaten soketli. Çıkardım. Şimdi ledimizi takıyoruz. Bunun artı eksisi önemli. Çalıştıralım. Ters taktık, yanmadı. Düz takalım. Ters döndürdüm. Şimdi bakalım. Evet, yandı. Bunun işlemi bitti. Bunu geri yerine sokuyoruz. Sokarken önce şurasını çıkartıp şu kısmını çekip çıkartıyoruz. Çıktı. Önce burayı takıyoruz. Şu şekilde takacağız. Evet, şu an yerine oturdu. Şu an yerine oturdu. Görebiliyorsunuz herhalde. Şöyle bakın. Bakın çıkardım, yerine oturdu. Şimdi led'i bunun içine sokacağım. Unutmayın, dik olacak. Yan değil, dik olacak. Evet, şu an iyice bastırıyorum.
Şimdi yolcu tarafına geldik. Yine sökeceğimiz şunlar. iki, üç. Yalnız şu burayı da sökerseniz daha iyi çıkar. Şu bakalit kısmı. Sökmeye başlıyorum. Benim arabanın bütün vidaları değiştiği için hepsi ayrı ayrı. Evet, burayı da söktük. Elimiz sığacağı kadar yer var. Buradan işlemimizi yapacağız yine aynı şeyi. Şunu çıkartacağım. Şunu yerine yenisini takacağım. Yine aynı şekilde iki tane yay var. Yayları gevşetiyoruz ve <clears throat> H yedi ampulümüzü çıkarıyoruz. Ve yerine ledimizi takıyoruz. Artı eksi önemli yine dediğim gibi. Şimdi deneyeceğim bunu. Farları yakıp yanıp yanmama, yanmadığına bakacağım. Evet, bu sefer tek denemede doğru yapmışım. Şimdi bunu çıkartıyoruz yine. Çıkarmadan da takabilirsiniz aslında ama sadece bu araçlar için bu. Diğerlerinin yayı olmayabilir.
Bunu oturtuyoruz. Oturtamıyoruz. Ben çıkaracağım yine de. Çıkardım. Şimdi önce bunu oturtalım. Yayla birlikte. Şu üst tarafa gelecek o arabalarda. Evet, bunu da takmayı başardık. Biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi led'i içine sokacağız. Dik olacak yine bu şekilde. Evet, oturdu yerine. Kapağımızı kapatıp vidalarını takacağız. Kapağını da kapattık. Şimdi vidalarını takacağız. Her biri ayrı vida. Tak, takana kadar durduruyorum. Evet arkadaşlar, ikisini de taktık. Yönleri dik olacak. Bir yandan göstereyim. Dik olacak. Şimdi açalım farları. Yani epeyce bir aydınlık olmasına rağmen iyi görünüyor. Şimdi uzunları yakacağım. Uzunlar inwells'ti. Uzunları yaktık. Şimdi pek belli olmuyor ama Evet arkadaşlar, e, fa-, e, led farlarımızı taktık. E, şu an hava aydınlık. Ama e, ben size sizler için e, karanlık çökünce sırf sırf videoyu çekmek için aşağı inip videoyu çekeceğim. Hem Inwells'in e, hem de bam beşin e, kıyaslamasını yapacağız. Inwells'i ben yüz yirmi liraya almıştım. bam beşte e, sıfır fiyatı on T L falan N on birde. E, bakalım nasıl bir fark olacak. Ben şimdi eve çıkıyorum. E, akşamın, gecenin çökmesini bekleyeceğim. Sonra geri ineceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, akşam oldu, karanlık oldu. E, şimdi e, taktığımız farların, ledlerin e, ışımasına bakacağız. Sizle birlikte ben de ilk defa e, yapıyorum. Çalıştırıyorum aracı. Ha, şimdilik güzel. Bir teste çıkalım. Daha karanlık bir yere geçelim. Bence güzel. Çok karanlık olmamasına rağmen güzel. Biraz daha karanlık bir yere geçelim. Bu e, bam beş e, taktığım, kısalara taktığım. Şimdi selektör yapayım. Inwells'lere bakalım. Bu da Inwells. Vay. Uzunlar bayağı iyi. Evet, şu an uzunlar Inwells. Bam. Şurada benim bir duvarım var. Hep orada deniyorum bu işleri. Araba geliyor. Şu duvarda deneyeceğim. Bunlar ayarına bakayım. Aşağı indiriyorum şu an. Bunlar bam beş dediğimiz şey, e, ledler. Şimdi uzunlara bakalım Inwells'in. Evet. Bayağı iyiymiş.
Yani ben bam dört, bam beşleri beğendim. E, bam beşler iyi. İdare eder parasına göre iyi bir e, led bence. Yani kullanabilirsiniz. Kötü değil. İyi bir led. Şöyle bir biraz daha e, deneyelim isterseniz. Biraz daha karanlığa giderek. Bence güzel. Kötü değil. Parasına göre iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ki buralarda çok karanlık değil. Inwells geliyor araç. Yani güzel. bam beşlerdeyiz hala. Uzunları yakıyorum. Inwells'in uzunları. Şimşek etkisi var bence. Karşıdan gelen selektör de yapmıyor. Şuradan çıkalım. Bence güzel. Şu an Inwells uzunlar. Sokak lambaları olmasına rağmen bayağı e, güçlü bir ışık veriyor bence. Dediğim gibi yine parasına göre iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Karar size kalmış. Sokak lambaları var burada. Bakalım yine. Evet arkadaşlar, karar sizin. Yani çok kötü değil, aşırı iyi de değil. İdare eder yani bence. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Takip etmeyi <laughs> unutmayın. Evet arkadaşlar, e, Inwells'i kısalara taktım. Farkı görüyorsunuz. Soldaki Inwells, sağdaki bam beş. Bir de böyle denemek istedim. Gerçekten de Inwells çok iyiymiş bam beşe göre. Ben de e, uzunlara bam beşi takacağım. Kısalara Inwells'i takacağım. Değiştireceğim yani. Birisi chip led, chip led soldaki, sağdaki de cob led. Yani chip led'in ve cob led'in farkını görüyorsunuz. Cob led beş para etmez.